Bacım.
Ablam, ablam, ablam.
Ablası kurban, ablası kurban.
Ablam yine mutfakta.
Sana herhalde.
Güveç mi bu?
Evet. Güveç yapıyorum, fasulye.
Oo, güveçte kuru fasulye.
Kuru fasulye yapıyorum aşkım.
Harika. Yanına pilav da yaparsın herhalde.
Pilav yapacağım. Güzelce.
Etli mi bu?
Evet.
Tarif verecek misin?
Eti kavurdum.
Evet.
Kuru soğan doğradım.
Evet.
Güzelce onları bir kavurdum.
Evet.
Ondan sonra ısladığım kuru fasulyeyi de onları güzelce bir kavurdum. İyice kavuracağım. Kavurdum değil.
Kavuracaksın.
Evet. Sonra bunu burada biraz böyle pişireceğim.
Evet.
Ocağa güzelce baharatlarını attım.
Kavrula kavrula pişecek diyorsun. Sonra da sıcak su koyacaksın.
Daha bak git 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 git.
Güveçte kuru fasulye. Bugünkü menümüz yanında pilav.
Yanında pirinç pilavı yapacağım.
Ve bu ne? Et. Yine tavuk.
O, o da
Tavuksuz yapamıyor musun sen?
olmazsa olmuyor tavuk.
İlla o tavuk olacak.
O tavuk olacak.
Tavukçu Nurten'i geçtim vallahi.
Tavukçu Nurten de tavukçu Nurten yiyordu. Ben çocuklara yapıyorum.
Sen yediriyorsun.
Ben yedi, yapıp yediriyorum. Benim yediğim bir sokum bir şey.
Anladım bebeğim. Bir sokum yiyorsun.
Evet.
Yani azıcık yiyorsun.
Az bir şey yiyorum. Hep bir iki kaşık yiyorum, tamam.
Canım ablam. Ellerine sağlık.
Canım canım bir tanem.
Yaptığın her şey mükemmel.
Tabii bu arada
Diyette yapamıyorum ama Allah'tan kilo almıyorum. Vermiyorum da almıyorum da. Şu an sabit gidiyoruz.
şu anda sabit gidiyor. Yok canım.
Niye sadece yemek yiyorum, ekmek yemiyorum. Ama dün pişiden yedim.
Pişi, çiğirtme.
Pişi.
Ben çiğirtme diyorum, sen pişi diyorsun.
Pişi deniliyor.
Bazı yerlerde başka bir şey de daha diyorlarmış. Kimi akıtma diyorlarmış. Onların farklı farklı yöresel şeyleri.
Herkes bir şey söylüyor ama genel olarak pişi deniliyor Anadolu'da.
Herkes, ben diyorum ya, ben küçükken annemden çiğirtme diye bildim, anneannemden, rahmetli anneannemden. Onları öyle duydum.
Evet.
Bir daha da
Demek ki Kırşehir yöresinde öyle diyorlarmış.
evet öyle diyorlarmış.
Anladım. Bu patatesle ne yapacaksın aşkım?
Bunu da
Daha menü bitmiyor yani. Bu ne? Ne olacak?
patates tavukla fırına koyacağım. Onu seviyorlar.
Ha, tavuklu patates.
Pirinç pilavı da seviyorlar.
Tamam, yanında olacak bunlar.
Şöyle bunları baharatlayacağım. Ondan sonra fırına vereceğim abla. Güzel olacak yani.
Oh, hadi bakalım.
Yani çocuklar seviyor. E sizler de seviyorsunuz. Misafirler de kısmet olursa.
Ama çok geç olmadan yiyelim bence.
Yok yok, fazla geç olmaz.
Akşam dokanıyor yoksa.
Gerçek mi diyorsun?
Evet.
Dokanıyor.
Evet.
Bak hele bak hele.
Midem ağrıyor.
O bu yaşı. Sen de yani dokanıyormuş. Yani en geç yediğiniz altı.
Olsun. Sen gece birde bile yemek getiriyordun önümüze. Unuttun mu?
O tatlı, o atıştırmalık. Ondan bir şey olmaz.
İyi, ben bunları yüklemeye gideyim.
Atış.
Sen yemeğini pişire dur.
İyi hadi bağlım.
Öptüm aşkım.
Allah'ım sen de beş dakikada Beşiktaş ediyorsun.